Ya Corn, şu Pumpkin nerede kaldı? Ben de bilmiyorum melon. Lan bir yerde olduğu kesin. Geliyorum. Bu Pumpkin'in sesi değil mi? Bir sus lan, kapa çeneni. Ya yine böyle konuştu. Bu Pumpkin hep böyle davranıyor. Ya değil mi? Evet öyle. Arkadaşlar bekleyin. <laughs> Geldim. Ne kadar şükür geldim. Ne yapıyorsunuz? Burada konuşuyor musunuz? Her zaman geç kalmışından konuşuyoruz Pumpkin. Hep geç kalıyorsun. Ne yapayım? Her seferinde işim çıkıyor. Çıkıyor. Hala yaşının, hala bizi geçemedim mi? Bilmiyorsunuz hala. Hala küçüğüm ben. Ben küçüksün, küçüksün. Böyle hep oldu sürüyor Pumpkin. Böyle yapma ya. Bak gerçekten yapma. Ha, tamam. Tamam. Tam olduğumuza göre şimdi birinin evine falan gidelim. Kimin evine diyersiniz? Pommi'nin evi. <laughs> Sen de bayağı bir şakacısın ya. Ya kardeşim ne yapayım? Ne yapayım ya? Ana karakterim zaten. Hadi arkadaşlar. Sizler benim evime gelin. Benim evime güzel olur. Üst katta bir şey yok da. Tamam. Hazır olun. Ho hu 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 ho hu. İşte geldik. Bu mu senin evin lan? Hıh gibi bir şey. Sus lan, kapat elini. Ne? Arkadaşlar özür dileriz. Biz böyle şeyler edebilirim yani yanlışlıkla. Hadi devam edelim videomuza. Hadi bakalım gidelim. Kazan ne kadar büyükmüş. Umarım kötü bir yere düşmeyiz. Geldim. Aa, burada da iksirlerim var. Niye böyle şeylere koyuyorsun? Su bu iksirler yerinden çıkmıyor bu arada. Çıkmıyorlar. Hemen eve girelim hadi. İşte benim evim. Buradan böyle çıkıyorsun. Diğer kata geliyorsun. Diğer katta da iksirlerim var. Sen her yere iksirini koyuyorsun. Ne kadar akıllısın. Sen çok biliyorsan senin evine gidelim.
Anlamadım mı? Ama biz işte yaşıyoruz. Biz işte çalışıyoruz. Bir patronuz lan. Ha doğru. Ben de patron yardımcısıyım. Ben de bir evliyim. Evli mi? Sen biriyle mi evlendin? De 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 de. Hayır. Nasıl? Nasıl? Bu senin evin mi? Ya az önce dedin, şimdi senin kafana bir tane koymayacağım bu yumruğu. Ulan çok çok koyarsın sen melon. Lan ana burada şaraplarımız mı var? Uy. Aa! Deli misin? Aa! Adamın kafası çarptı lan. Evet, senin yüzünden sandalye gitti. Ne alaka lan? Bu sandalye de 5 kuruş eder yine anasınız ya. Bu ne biçim ya? Hadi sen de gel şu şaraplarımızı içelim. Gel. Nasıl içiliyor lan bu? Öyle yaparsın. Sen anlamakta zorlanırsın. Aa, anladım. Bak yine yanlış attı. Nasıl alacağım ya işte? Hop. Yedi. Şarap içmeye mi geldik lan burada? Oh, benim elimde. Ver lan bunu. Tamam ben de aldım. Ben de içeyim bari. Me me ma mu mu mu. Ama senin ben. Ne? Anlamadım. Sen küfür mü ettin? Hayır. Adam delirdi. Kardeşim vurmayın.
Ben de izleyicilerimi vereceğim. Aa, kafam. Hediyelerinizi alın. Dışarı çıkıyorlar, gidiyorlar. Gidiyorlar mı? Wii. Ben de geliyor. Bu aa kafam. Ha, bakalım bu hediye paketinin içinden çıkacak kadar. Helikopter. Hebele hübele hebeli dubu lamba. La la la. La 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 la. La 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 la. Diye böyle denir. La la la. La. Ben aslında hediye paketi değildi. Oh, baby. Kafamın kopması nasıl bir şey? Hiç de anlamsız, anlamsız bir şey değil. Sushi. Wee. Ne? Arkadaşlar biz dona kaldık böyle. Biri beni kurtarsın. Sen bug'a girmişsin. Sen uçuyor lan bu. De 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 de. Wee. Sen delirdin. Aa, kafam. Yine vücudumuz oynamaya başlıyor değil mi? Evet, tam tamına öyle. Arkadaşlar ben bunu devireceğim. Huda! Buna kaç TL ödedim ben? Boya bir TL ödemişsin. 1 milyon. Sushi. Aa. Ya yine mi delirdik biz ya? Neyse burada sonra bulalım. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Lan yardım edin, kaldım burada.